Adı GÜLGÜLAY. 2023 yılının 49. tayı. Doğum tarihi 4 Şubat 2023. Babası Yılma Başar, anası Cavidan Hanım. Bu tayımızın cidago yüksekliği 143 cm, göğüs çevresi 165 cm, incik çevresi ise 18,5 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Koca Efe, Esmer Dağ, Varlık Efesi ve Ceko Balım isimli taylarla babadan, Cavidan Tay ve Engin Tay isimli taylarla anadan kardeştir.